Veriyor millete? Ha?
Ha, bu güzel
3 milyarmış ayakkabı. Götünde don yok.
Götünde don yok. Götünde don yok.
Gücü var abi. Hani dış ülkelerde alım gücü gerçekten çok iyi abi. Bizim fabrikalarımız kapatıldı, şey oldu abi. Şimdi bak o fabrikalara muhtaç kaldık abi. Efendim abi?
Görmüyor musun bu sokaktaki? Kim açı lan?
Abi ben okula gidiyorum, nasıl çalışayım ya?
Hem çalışıyoruz hem okuyoruz biz. Ben çalıştım okudum.
Abi nerede? Nasıl çalışayım abi? Ben öğlen gidiyorum okula. Abi ben okula öğlen gidiyorum, akşam geliyorum.
Çalışıp okuyacaksın.
Abi zaten öyle yapıyoruz diyoruz sana.
Bak, Sokağa herkes alışveriş yapıyor.
Abi,
Bak senin ayakkabın 3 milyar.
Ne 3 milyar Bu 3 milyar abi, saçmalama Allah için ya.
Ne zannediyorsun? Bırak lan.
Oğlum telefonda bitti, şimdi çıkar ayakkabıya mı geldi? Ananı sikim, çok tehlikeli.
Evet, Sıra değişiyor sıra.
Ayakkabı ne kadar ayakkabı?
Abi
Troll müsün? Gaz mı veriyorsun millete?
Ben gideyim, video bitince gelirim. Niye kız? Ya buraya.
Gaz mı veriyorsun millete?
Geriliyor, sinirleniyor.
Ha? 3 milyarmış ayakkabı.
Allah Oğlum ya bunları bilin arkadaşlar.
Götünde don yok.
Yani bunları bilin ki. Hani beklentiniz olmasın diye söylüyorum. Anladınız mı? Bilin. <laughs> Lütfen. Büyüklerimizi tanıyalım.
Gittiğim her yerde.
Erdoğan'ın da var. Erdoğan da söylüyor.
Şimal'le kavga ederken ben...
Bir dakika.
Ya bir dakika ya, bir dakika.
Siz kime hizmet ediyorsunuz? Sana. Senin sesini duyuruyorum. Hizmet ediyorsun. Sana senin sesini Ha.
hizmet et.
Faydalı bol var be.
Onu diyor söz ediyoruz. Ha, bir dakika. Bak ne diyor, bak gel sen söz et.
Millet he. Millet ekmek bulamıyor yemeğe. Siz neden bahsediyorsunuz?
Kim bulamıyor arkadaş?
İnsanlar ekmek bulamıyor.
Allah'a şükür lokantaya gittim, karnımı tok ettim. Bu adam sayesinde ya. Erdoğan'ın sayesinde.
İnsanlar ekmek bulamıyor.
Erdoğan cebinden mi veriyor bunu?
Ekmek bulamıyor yemeğe.
Ülkenin parası değil mi? Senin benim param. Benim param nereden geldi? Nereden geldi? Siz kime hizmet ediyorsunuz?
Abi çok ortada büyük bir belirsizlik var amına koyayım.
Değil mi?
Senin para, benim para, kimin parası o? Sen nereden aldın o parayı? Sen kime hizmet ediyorsun? Sen neredeydin? Sen ne oldun?
Sana. Senin sesini duyuruyorum. Bana da Allah.
Adam açtı hep. Erdoğan yok ki adam hep açtı. Şimdi doymuş. Erdoğan yok
diyorum ya sana.
Oy.
Meclisteki milletvekilleri kaç paraya yemek yiyor?
Ya sen de yiyorsun.
Ben yemiyorum. Şuradan bir git döner al 50 lira değil mi? 50 lira değil mi?
Hizmeti yapıyor. Sen yapabilir misin? Sen Cumhurbaşkanı gibi beynini yorabilir misin?
Siz kime hizmet ediyorsunuz?
Karıştırabilir misin?
Siz kime?
He, ömrünü götürebilir misin?
Sizin gibileri.
Putperest misiniz siz?
Yok ya ben.
Oy promil kokuyor. Adam ultra promil amına koyayım.
Nasıl istersen öyle düşün. Tamam mı?
Edemezsin, tamam mı?
Nasıl istersen öyle.
Oranın 2,75.
Bugün ezan okunuyorsa Atatürk sayesinde. Çile arkadaşlar sayesinde. Yürü.
Bizim değil, hepimizin. Hepimizin, hepimizin. Atatürk'e put diyormuş. Diyemezsin kardeşim. Kimse hakaret edemez. Ne Erdoğan'a ne Atatürk'e.
Hayırdır, hayırdır.
Ne hayırı?
Adam haklı amına koyayım. Ya sen hala ne anlatıyorsun be abi? Sen kime hizmet ediyorsun?
Bilelim. Ne yere düşünmüşüm karıştırıyorsun? Sana hizmet ediyorum.
Ya aynı boyuta gelmek <laughs> için. Şuna çok tanık geldim aşkım.
Celal az önce bir şey demiştim ya. Onu unutma tamam mı?
Ne dedin?
Sana söyleyeceğim zamanı geldiğinde.
Ne dedin ya?
Yok bir şey, biz Celal'le konuşuyoruz chatte.
Ne ya? Gittiğim gün elini kolunu bağlayıp işkence yapacağım görersin. Ya sen kime işkence yapıyorsun ya? Sen kime işkence yapıyorsun ya?
Ya.
Ya benim mekanımda bana şekil şukulu yapıyor ya. Alacağım şimdi boynunu. Komple. <clears throat> Şu kafanı kopartacağım şimdi. Gel sen gel. Gel gel, işkenceyi kim kime yapıyor gel.
Hadi gel videoyu devam et.
Sana hizmet ediyorum. Sana ediyorum.
Kimsin?
Sana hizmet ediyorum.
Erdoğan bana hizmet ediyor.
Sana hizmet ediyorum.
Sen kestane balı yedin mi?
Ben yedim.
Manda yoğurdu yedin mi?
Ben yedim lan.
Peki sen
Sence yiyecek parası mı var alkole yatırmaktan?
Peki sen yedin mi? Hiç öyle bir şey desin.
Ha şeker verim de sus.
Terbiyesizlik yapma.
Al ağzını şeker.
Bir saattir sana Sana bir saattir söz
Zıplıyorum ya.
Sen Erdoğan'a kurban olasın. Tamam mı?
Alın şunu.
Ne ya?
Ya elinin tersiyle vursa 2 metre öteye fırlayacak zaten.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşuyorsun.
Niye
Sayın Cumhurbaşkanı? Herkesin Cumhurbaşkanı.
Sen Cumhurbaşkanı.
Niye tartışmasını yapıyorlar şu an?
Ben Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki benim Terbiyesiz sensin.
Terbiyesizlik yapma. Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada sakma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan?
Sen hemen.
Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim. He. Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil. Anladın? Değil.
Verme. Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
Terbiyesizlik yapmayın lan. Adam nasıl kaçıyor?
Abi çok iyiler ya.
Buraya bak, buraya bak, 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 bak.
Bak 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 şuna bak.
Doğru mu? Müslüman insan şükür edecek.
Bir dakika, şükür edecek. Kabul ediyorum. Bunu da kabul ediyorum. Şu anda bu krizdeyiz.
Arkada ne çalıyor?
Bu krize ne diyorsunuz? Krizdeyiz. Krizde ne diyorsunuz?
Türkiye'de kriz diye bir şey yok.
Nasıl kriz diye?
Kral sağ ol ya. Biz de bu soruyu lan cevabını kimse söylemedi şu ana kadar.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar yokmuş. Ya ne cahil insanlarız yemin ediyorum var ya.
Bilgisayar toplayayım ya.
Ya Kayra gitmişken bana da bir araba al oğlum ne olur ya.
Ben bir alacağım şey
Vallahi yani yıllardır çalışıyorum.
Abla ayıp ediyorsun ya.
Bırak arabayı yani tekerindeki o vidayı alamam amına koyayım. Sen bana onu al tamam mı?
Ayıp ediyorsun, sen al.
Tamam oğlum hadi.
Yok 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 yok.
Kriz var mı yok mu?
Kriz yok.
Yok yok yok.
Nasıl
Kriz yok.
Yok yok.
Nasıl kriz yok?
Bizden başka, bizde Türkiye'de kriz yok.
Türkiye'de kriz yok.
Türkiye dünyayı besliyor.
Ben açlıktan geberiyorum, açlıktan geberiyorum.
Dünyaya, dünya.
Haklı ama.
Dünyayı besliyor. Türkiye dünyayı.
Abi, Abi şu anda öyle bir krizdeyiz ki dolar kaça fırladı? Haberiniz var mı dünyada?
Ben dolardan altından anlamıyorum.
Bu dayının çocuğunun olmadığını yemin edebilirim ya.
Dolardan altına anlamayayım. Anlamayayım dolardan altına. Tabii amına koyayım. Onun hiç alakası yok zaten ki.
Dayının çocuğu varsa
Ne ekonomiyle ne alakası var dolar?
Türk lirası kullanıyor, doları ya.
Manyak mısın ya? TL kullanıyorsun sen kendine gel.
Nasıl anladın? Bir de elektrik, doğalgaz, su gider.
Sen neyi konuşuyorsun şimdi? Sen bana neyi konuşuyorsun?
Ne konuşuyorsun?
Ben diyor ki krizdeyiz. 1 lirayla nasıl geçineceğiz?
Kriz, lan kriz nerede? Amerika'ya sen selpak yolladın.
Amerika.
Bak
Suriye bakıyorsun. Oraya
Kim attırdı?
Hı?
Kim attırdı Ecevit'in kafasına?
Neyi?
Ecevit'in kafasına diyorum ya arkası.
Ben orada yoğdum, ben bilmiyorum.
Ben bu ne ya?
Ben bugün yokum.
Aa, abicim sen A Haber devam ya.
O yok, bilmiyorum.
Gelelim şeye.
Sen Erzurum.
Deniz Baykal Barajı aşamadı değil mi?
Evet.
Daha neyi tartışıyorsunuz siz?
İşte gel de söyle abi.
Neyi tartışıyoruz? Barajı aşamadı adam ya.
Kim aşamadı?
Tansu Çiller'le hükümet kurdu.
Ya biz ekmek peşindeyiz.
Sen ne anlatıyorsun?
Ayrıldı.
Ekmek, barajı boş ver.
O zaman ekmek çok muydu?
Boş ver.
O zaman ekmek hiç yoktu.
Ya sen geçmişi boş ver.
50 50 milyar dolar dolandırdı.
Geleceğe bak. Biz zaten Ecevit, Demirel diye diye buraya kadar geldik.
O 50 milyar.
Ya kral tamam yeter ya valla.